Dün akşam Gazze'ye ablukayı delmek üzere yola çıkan üç tane milletvekilimiz Türkiye'ye döndüler. İstanbul'da kendilerini karşıladık. Tabii orada vekillerimizin maruz kaldığı durum, tutuklanma hadisesi yaşamaları, havaalanında uzun bir süre gözaltına tutulmaları bizleri üzdü. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne de çok yakışmayan tablolarla karşı karşıya kaldık. Ben şunu da ifade etmek istiyorum. Gerek Sumud filosu, gerek Özgürlük filosu da giden aktivistler üzerine düşenleri yaptılar. Bunun üzerine daha fazla yapılacak çok şey var. Bu bir amaç değil. Sadece amaca ulaşabilmek için bir araçtı. Bazen medyada şunu görüyorum, işte Sumud başarılı oldu, Özgürlük filosu başarılı oldu, bu iş bitti. Asla bitmedi. O aktivistler bir mesaj verdiler. Verdikleri mesaj da şuydu: Biz sivil inisiyatif olarak üzerine düşeni yaptık. Bundan sonrası devletlere düşüyor, liderlere düşüyor. Liderlerin bir an önce İsrail'le ticareti kesmesi gerekiyor, vanaları kapatması gerekiyor, nota vermesi gerekiyor, büyükelçiliklerini kapatması gerekiyor, müeyyidelerini bütün dünya kamuoyuna geniş kitleler tarafından duyurulması gerekiyor. Sumud'un ve Özgürlük Filosu'nun net mesajı da buydu. Ben orada da yetkililere ben teşekkür ediyorum. Yani gözaltına alındıktan sonra gerek Sumud filosundaki gerek Özgürlük filosundaki insanlara yoğun bir temas halinde oldular. Ama önemli olan gözaltına alınmadan önce gerekli müdahalenin yapılması gerekiyordu. Gözaltına alındıktan sonra yapılanlar kıymetli ama esas kıymetli olanı gözaltına alınmadan önce yapılan. Bizim giden vekillerimizden bir tanesinin ismi de Mehmet Atmaca. Şunu söylüyorum, biz şu anda milletvekili Mehmet'i gönderdik. Eğer İsrail bu pervasızlığına devam edecek olursa bundan sonra Mehmetçikleri göndermemiz gerekecek bizim.